Değerli hemşehrilerim, değerli Buharkentler, öncelikle sizlerin ve tüm milletimizin yeni yılını kutluyorum. 2025 yılının 2024'ten daha güzel geçmesini, huzur, barış, mutluluk ve sağlık getirmesini temenni ediyorum. 2014 yılında başlayan hizmet serüvenimiz birçok eserler ortaya koyarak devam etti. Ve 2025 yılına geldiğimizde birçok projemizin sona erdiği, hizmete açıldığı, yeni ufuklara doğru yol aldığımız bir yıl olacak inşallah Buharkent Belediyesi olarak. Verdiğimiz sözlerin hep arkasında durduk ve Buharkent'i Yükselen Kent Buharkent sloganıyla amaçladığımız öngördüğümüz noktaya taşıdık ve marka şehir haline getirdik. Ve 2025 yılı ve sonraki yıllarda da yine sözlerimizin arkasında olacağız, projelerimizin arkasında olacağız. Yeni projelerimizi hayata geçireceğiz inşallah. Ve bu başarı aslında tüm hemşehrilerimin başarısıdır. Bize güvendiler, teveccüh gösterdiler, emaneti bize teslim ettiler. Biz de onları mahcup etmeyeceğiz. 2014 yılından beri yürüttüğümüz projelerde desteğini hiç esirgemeyen başta Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, milletvekillerimize, bakanlarımıza ve desteğini bizden hiçbir zaman çekmeyen değerli hemşehrilerimize teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Suriye'de zulmün sona ermesi gibi 2025 yılında da diğer bölgelerde, Gazze'de, Doğu Türkistan'da, mazlum coğrafyada akan gözyaşı ve kanın dinmesini, zulmün sona ermesini ve barışın hakim olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Bu duygularla yine sizlerin, değerli hemşehrilerimin ve tüm milletimizin yeni yılını kutluyorum.